Siyasal gerilim var, etnik gerilim var. O yönüyle çok fazla öne çıkmıyor ama dini gerilim var. Dediğim gibi bir türlü tamamlanamayan bir geçiş süreci var. Eski değerler, yeni değerler, modernleşme. E bütün bunlar bir araya geldiği zaman niye Türkiye'nin diğer bölgelerinde kan davaları büyük ölçüde geride kaldı, Karadeniz'de bile geride kaldı da Güneydoğu'da sürüyor dediğimiz zaman işte bütün bu faktörlerin birleşimi. Güneydoğu'da silaha bu kadar kolay sarılınması hem geleneklerle bağlantılı bir şey hem de o bölgede, yani şu anda düşünün kırk beş yaşında olan bir insan otuz beş yıldır sürekli silahlı çatışma ortamında yaşıyor. otuz üç yaşında bir insan ilk Eruh baskınından alırsanız hiç çatışma olmayan bir dönem yaşamadı hayatında. Bebekliği de dahil olmak üzere. E bu kadar kolay silahlanılan silahların bu kadar kolay kullanıldığı, kurşun sesine, mermi sesine, bomba sesine bu kadar alışık olunca belki biraz daha kolay gidiyorsunuz. İstanbul'da oturan klasik orta sınıf burjuva ailesinin çocuğu için belki birisinin belinden tabanca çekmesi ne kadar anormal, günlerce çevreyi anlatacağı tuhaf bir şey ise Siverek'te yaşayan bir çocuk için de bir insanın uzun namlulu bir tüfeği evinin duvarına yaslayıp uyuması o kadar normal bir şey. Türkiye'nin geneline geçer isek ben Türkiye'de insanların silaha o kadar kolay sarıldıklarını düşünmüyorum. Bu konuda böyle biraz e, global istatistiklere falan da bakar isek silahla işlenen şiddet suçlarının nüfusa oranı hem kurbanlar açısından hem suçu işleyenlerin açısından Türkiye'nin öyle orta sıralarda yer alan bir ülke olduğunu görürüz. Yani El Salvador, Honduras, Venezuela değiliz. Çok, Türkiye'nin çok gergin girdiği bir seçim ortamı, bir referandum ortamı var. Orada sandığın başında böyle bir vakanın yaşanmasını ve o vaka yaşandıktan sonra da devamının getirilmesini sağlayacak toplumsal koşullar yeterince var. Bunu bir kenara koyduk. Ama tabii elbette olayın, bilemem rakama vurulabilecek bir şey değil. Yüzde onu mudur, yüzde otuzu mudur, kırkı mıdır? Bireysel tarafı da var. Yani o köyde evet verecek olanlar ile hayır verecek olanların belki de bireysel yapı olarak en fanatik olanları yüz yüze geldi. Bireysel olarak o suçu işlemeye en yatkın olan insanlar karşıya geldiğinde bir taraf tabancasını çekti. Belki öfke kontrolü zayıf bir insandı. Yani ben size kırk beş dakikadır burada sosyolojik analiz yapmaya çalışıyorum. Ama belki de olayımızın açıklamasının yarısından fazlası da neydi? Orada cinayeti, ilk cinayeti işleyen insanın, sandığın orada tabancasını çeken insanın bireysel olarak öfke kontrolü zayıf bir insan olmasından kaynaklanıyor. Ülkedeki politik gerilim, politik olarak tanımlanmamış şiddeti de artırabilir mi? Türkiye'nin yaşadığı böyle bir dönem olabilir mi? Mesela bu da e, sormamız gereken bir şey.